Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni skinimi görmüş olduğunuz gibi gözlüklü ve yakışıklı olan skinimle Bedwars oynuyoruz. Hadi videoya geçelim.
Bu kadar basitmiş mi?
Evet abi, videoya geçtik, bakalım nasıl bir video olacak. İyi seyirler diliyorum size tekrardan. Abi videolara gösterdiğiniz ilgi için çok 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 teşekkürümü sunarım abi. Bazıları demiş işte kaliteli videom falan var diye, hemen pushlayan var mı bakayım, yok. Evet abi, burası Dımbıldan diye şarkı söyleyen dayının yeriydi hatırlıyorsanız. Tam şuradan düşmüştüm önceki videoda. Neyse sıkıntı yok abi. Şuradan şunları aldıktan sonra direkt blok alacağım. Bu ne ya? Bu ne oluyor buna basınca? Ben de onu anlamadım. Şimdi şunları şuraya bir koyalım. Şöyle bedimizi de kaplayalım abi şu şekilde. Şimdi yeni introyu da gördünüz abi bu arada. Ben niye yerden yol yapıyorum? Yeni introyu gördünüz arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Gene yükseleceğim abi ben böyle bu şekil. En yüksekten yol yapacağım bu şekilde. Bana mı geliyormuş? Yok. İyi. Yeşil aşağı düştü bir anda, onu gördüm. Güzel abi, bana yol yapmıyor bu adam. Eğer bana yol yapsaydı şu anda büyük ihtimalle kavga ediyorduk. Şimdi böyle geldik abi. TNT'm var kankam. Onu öyle kapatırsan işe yaramaz TNT'm varsa. Şu şekilde geldim. TNT'yi bıraktım abi. Patladı. Ta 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 diyoruz, atıyoruz ve bunu da kırıyoruz abi. Turuncuyu eledik. Güzel oldu bence bunu elememiz. Şimdi yan taraftan adam gelebilir abi. Arkadaşlar bir önceki videoda dediğim gibi videoya gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok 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 teşekkürümü sunarım abi tekrardan. Şimdi lan Allah'tan koymadım ha, yanlışlıkla chest'e tıklayayım derken şeye gidiyordu elim. Şimdi Diamond'a mı gitsem, mora mı gitsem? Mora gideyim. Risk alayım abi. Şu şekilde bir gideyim. Şöyle bir yükseleyim. Bana gelen yok abi, güzel. Kırmızı yok etmiş zaten sarıyı. Sarıyı diyorum. Bakalım bize gelecek abi o adam %100. Eğer bize gelmezse o adamı büyük ihtimal alabiliriz. Direkt set yapacağım abi ben buna. Bir de altın elma, kılıç ve bunlar yeterli olacaktır. Geliyor aynen bak. Ben biliyorum abi. Geldiğini gördük adamın. O yüzden base'den çıkmıyorum abi. Şunları alayım. Şöyle. Eğim yaman beyim yaman kankam gel. Her zaman kapımız açık. Adam bize doğru geliyor abi, gördüm. Şimdi bunu almamızın bir avantajı olabilir. Lan bak gene aşağı düşüyordum.
Buradayım.
Çok güzel. Kırmızı aşağı düştü. Bu bizim için bir avantaj abi. Oraya atlar mıyım? Atlarım. Abi bunun yanında kırmızı yok yalnız. Sarı var. Sarının yanında kırmızı var büyük ihtimalle. Burayı da aldıktan sonra sandığa koyacağım ki adam gelir gelmez şey yapmasın diye. Ama bir tane TNT almak zorundayım. Kaç tane? 40 tane olsaydı onu da bir, hatta hepsini harcayayım ben bunu ya. Vallahi hiç harcamamak için chest'e koyacaktım. Şimdi harcama kararı alıyorum abi. Bu nasıl bir şey ya? Evet abi, aldıktan sonra bunları bir tane de envanter düzeni yapayım. Şöyle olacak, şöyle şöyle. Tamamdır abi. Önceki videoda çok güzel birinci olmadık mı? Çok tatlı değil miydi? Oyun çok hızlı bitince de bir şey anlamıyorsun ki abi bu oyundan ya. Şimdi bunu böyle yapıyorum. Kankam bakkal. Kankam kankam yapma be. Neyse. İyi iyi. Attığım alev topu da oraya değdi zaten. Bize gelen yok abi. Şöyle bakayım, aynen yok zaten. Bizden başka kimse gelemez. Şimdi bir tane alev topu ben alıyorum şimdi. Ey mi yaman bey mi yaman kankam. Gel bak, bir tane de golden apple alıyorum şu şekilde. Şuradan demirleri alayım. Azıcık da blok alırsam mükemmel olur diyor. Kanka sen şimdi bana alev topuyla düşürmüştün değil mi? Hadi görüşürüz o zaman. Ah be, değmedi. Neyse, sıkıntı yok abi. Şu şekilde senin PvP'in iyiymiş kankam. Çok güzel düşürdük adamı. Abi çok kasıldım ben bu adamda. Niye böyle olduysam anlamadım. Bu arada iyi yani, çok kısa sürmedi video. Arkadaşlar videonun konusu yok. Aslında var. Bu videonun konusu abi yeni skinim görüyorsunuz. Gözlüklü ve yakışıklı bir skin seçtim. Bu şeker kampanyası var sonoyuncuda. Ondan yararlanarak şey aldım abi. İşte 1700 mü şekerim mi ne vardı? Oradan abi dönüştürdüm ve bir haftalık skin aldım. Yani benim skinim artık bu bilin abi. Benim skinim bu. Ve bir hafta sonra bu skin gidecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Benim bir haftalık şeyden yararlandım. Onu da söyleyeyim. Şimdi böyle geleyim. Lan bak gene düşüyor. Tamamdır abi. Şu anda kırmızıyı elersek çok rahat edeceğim. O da geliyor zaten. Gelsin bakayım. Ye kankam. Kankam o taktiği ben yemem ya. O taktiği ben yemem kankam. Zırh almış mıydık? Almışız. Kırmızı burası mı? Yok. Bunun yanındaki büyük ihtimal. Şimdi bunlardan alıyorum bir bayağı aldım yalnız. Şimdi buradan da blok aldım. Şimdi bunları koyuyorum ve gidiyorum. Bir tane altın elma yiyeceğim. Mezara mı götüreceğiz arkadaşlar ya? Yiyin gitsin yani. Şimdi burayı birleştirdikten sonra direkt kırmızıya pushlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şunu at abi. Kırmızı zaten buraya çok garip bir şekilde yüksekten yol yapmış abi. Abi ben ne yaptım ya? Ara sıra da böyle işler yapabiliyorum abi. Ben de anlamıyorum. Nasıl yapıyorum? Nasıl ediyorum? Allah'ım ya Rabbim. Koy abi şunları. Geldi. Gel kankam. Hatta ben biraz geri gideceğim ya. Bu adam bizi alabilir çünkü. Şu şekilde geri gideyim ha. Gördün mü? Kankam o taktik şöyle yapılır.
Bak gördün mü başını nasıl döndürdüm? Ama adamın eğimi güzel. Gördünüz mü arkadaşlar? Başı döndü adam, şöyle bir şekil bir şeyler yaptı. Neyse, kırmızının eğimi güzeldi galiba, onun da demir kılıcı vardı. Gel de bir kanser ol bakayım sen. Hayatında böyle kanser olmadın yani. Benim Minecraft'ta en kanser olduğum şey de arkadaşlar, o bu arada onu da söyleyeyim. Birinin bana yayla yay spam atması, böyle böyle spam atması. Hiç hoşlanmıyorum abi. Şuradan altın elmayı alayım bir tane. Bize kırmızı bizden vazgeçmeyecek galiba. Güzel abi. Kırmızı da geliyor buraya. Şuradan üste çıkacağım abi. Gel gel kankam gel. Şunu yiyelim abi hemen. Yükseğe doğru çıkalım. Kankam senin eğimin olabilir de ben de seni böyle atabilirim ama işte. Neyse sıkıntı yok abi. Bu adamı almamız bayağı iyi oldu. Tutundun mu lan sen oraya? Kill gelmedi. Video çekerken sohbeti kapatıyorum. Hani küfür ederlerse sizi rahatsız etmesin diye abi. Sizi de düşünüyorum bir yandan. Neyse abi şöyle bir gidelim. Kırmızıyı bitirirsek rahatlarız. Mor zaten ebesinin nikahı kadar kasıldı abi. Biz bununla fight atana kadar mükemmel kasıldı. Yalnız ben bunu... Kankam sen beni tuzağa mı düşürdün şimdi ya? Abi böyle de olmaz ki. Altın elma yiyeyim. Bir tane alev topu almam lazım. Şu anda çok hızlı olmam lazım abi. Şuraya alayım. Kaç geldi? 22. Burada kaç var? 45. Süper. Bir tane bundan golem de alamıyormuşuz zaten. Bloklardan da aldım. Kankam ben seni buraya getirtmem. Hadi bakayım. Em yaman beyim yaman. Yalnız bizim bedimiz her an her şekilde ekrana yatağın kırıldı yazısı gelebilir abi. Şimdi buna pushlayacağım da nasıl pushlayacağım ya? Kanka ben seni getirmem diyorum ya sana. Okum bitecek yalnız. Şöyle bir pushlayayım adama. Yavaş yavaş yakınlaşacağım. Şuradan aradan vurursam. Vallahi vurdum. Sıkıntı yok. Kankam o taktikleri var ya. Burada bekleyeceğim abi. Gelir diye düşündüm. TNT'yi bilerek oraya koydum. Geldi. Kankam selamun aleyküm. Abi hiç tutturamadım. 7 kalp, 7 kalp alır mıyız? Aldık abi, çok iyi. Bu arada birisi şey yazmış. Oyun diyarı mıydı? Oyun gezegeni miydi? Öyle bir şey hatırlıyorum abi. Şey yazmış. OBS ayarlarını gösterir misin yazmış. Arkadaşlar ben OBS kullanmıyorum. OBS yayıncılar kullanıyor genellikle ama video çekenler de kullanıyor. OBS de kastırmıyor diye iddialar var. Ben de hiç OBS kullanmadığım için bilmiyorum. Benim kullandığım program Fraps abi. Bu arada chunklar neden böyle benim? 5'miş. Bunu bir 6'ya çekeyim. Ok alayım birazcık abi. Bir tane de Golden Apple alayım. Bir tane de alev topu. Dediğim gibi ben şu alev topuyla adam almayı çok seviyorum abi. Aşırı seviyorum. Yani öyle bir Fantastik görünüyor ki, öyle bombastik görünüyor ki yani çok havalı gösteriyor adamı. Şimdi buradan tekrardan şöyle TNT'yi alayım. Envanter düzenimi de ayarlayayım abi. Şu şekil yaptıktan sonra bir tane daha alev topu alıyorum ve bloğumu da fullüyorum abi. De şuradan diamond kazma yapamadık. Sıkıntı yok, base'ine geldi adam. 6 tane elmas olsun. Şey yap, elmas diyorum ya. 6 tane altın olsun. Direkt adama pushlayacağım abi. 6 tane oldu. Şimdi direkt şeyi aldım. Bir de şeyi de güçlendirdim abi. Bakayım adam ne yapıyor şu an. Adam size bir şey diyeyim mi? Bu adam obsiden olmuş mudur? Bir tane altın elma yiyeyim, garanti olsun abi. Tuzağa yakalandın. Evet. Şimdi neredeyim kankam, bul bakayım beni. Baba baba baba. Nasıl da arıyor. Nasıl da arıyor. Elimde yay dursun abi. Şimdi buradan gelirse direkt atayım aşağı diye. Bir tane şöyle bir deneyeyim. Obsiden olmuş abi. Obsidenle kaplamış. Yandım mı? Allah'ım ya. Kankam selamun aleyküm. Kılıcı da güçlendirmiş yalnız. Abi kılıcı güçlendirmiş, zırhı güçlendirmiş. Adama o kadar vurdum AFK kalmasına rağmen işlemedi abi. Ben direkt taktiğimi uygulayacağım abi. Ortaya gidip diamond set olmam gerekiyor abi. Mor oradaymış, tamam zaten sıkıntı yok. Biz abi ben ne yaptım? Gene düştük, gene düştük. Buraya Dımbıldang dayıyı ekleyeceğim gene abi. Alıştım Dımbıldang dayıya da valla. Abi bizim fırını güçlendirmemiz lazım. Biz çok rush oynadığımız için, böyle hemen pushladığımız için adamlara pek şey yapamıyoruz abi. Yani bedimizde çok kasılamıyoruz. 4 tane ya aldık abi, bakalım. Şöyle bir gidelim abi. Görünmezlik içeceğim. Ender Pearl alacağım. Diamond set yapacağım. Hedefim onlar. Bakalım nasıl olacak. Geldik abi mid'e. Bayağı şey var yalnız ama blok etmedi. O ta buradan dolaşırsa ben hiçbir şey demiyorum abi. Mora şuradan gideceğim zaten ben bir daha. Ne kaplamış? Cam kaplamış. End taşı. Ha, tamamdır. Sıkıntı yok abi. Şuradan geldim gene. Şundan yedim abi. Gitti adam nasıl yandı ama ya. Evet şimdi şöyle bir geleyim abi. Şuraya atlayayım. Kaç geldi? 5. Çok güzel. 20 tane zümrütümüz garanti var. Değil mi? 22, 23, 24 abi. Orayı aldıktan sonra direkt base'imize gideriz abi. Nereden geldim lan? Ha, buradan gelmişim. Bir base'e gideyim abi. Diamond set'te obi yapayım. Geri geleceğim abi. Diamond set alacağım abi. Obsidian alacağım. Görünmezlik ve hız alacağım. Tamamdır. Başka ne alabilirim ki? Bir de kılıç alayım abi. Diamond'a hiç gitmedim yalnız. Diamond'a da gitmek gerekiyor. Şu şekilde abi ben bunları bir kırayım. Zümrütle kırıyorum yalnız. Lükse baksanıza. Abi yalnız adam bayağı sağlam kapladı bedi.
Adam da safe oynuyor. Ben de safe oynuyorum ama ben birazdan pushlayacağım adama. Süper abi. Bunu kapladık. Şimdi de böyle yapalım. Kapladık abi, süper. Şimdi 3 tane şeyimiz var. Buradan zıplamayı alsam mı? Yok ya, gerek yok abi ona. Görünmezlik, Ender Pearl alacağım abi. Aha. What the fuck? Adam görünmezlik içmiş. Bak benim taktiği yapmış adam. Abi ya niye böyle bir şey yaptın ki kankam? Kankam öldük. Ya neyse abi, yapacak bir şey yok. Her oyunda da kazanacağız diye bir şey yok abi. Well play, güzel oynadın yazalım. Benim taktiği adam bana uyguladı. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun konusu yeni skinimdi ve yeni intromdu. Yeni introyu da yaptım bu videoda arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.